Çok güzel anne. Doruk'un yazlık kreasyonu tamamlanmış valla.
Beğendin mi?
Hem de nasıl? Benimkiler de harika.
Nihat'a sadece bir gömlek aldım ama ne yapayım?
Teşekkür ederiz hayatım, düşünmen yeter. Daha ne alacaksın?
Ah, torbayı getireyim. Bunlar kalmış. Bu senin, bu da Bihter'in.
Aa, bir şey daha mı? Şımarttın iyice beni.
Hamilelik nasıl gidiyor?
Doruk'la aynı. Yine başladı mide bulantıları.
Hiç aklın yok be kızım. Bu yaşında iki çocuklu bir kadın olacaksın.
Anne yine başlama.
Bihter akıllı vallahi. Lafımı dinliyor. Çocuğun lafını bile etmiyor daha.
Yapma böyle. Kızı da etkileme. Adnan Bey çok istiyor.
Evlilikleri otursun önce.
Bir terslik mi var?
Hayır canım, ne münasebet. Bihter'in durumu seninkinden çok farklı. Onun hali hazırda iki çocuğu var biliyorsun.
Dernekte ne işi varmış ki? Bugün için ben bir şey bilmiyorum.
Darüşşafaka için gitmiştir belki de. 31 Mayıs'ta burs sınavı var deyip duruyordu.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Katya, şunu da Bihter'in odasına çıkarıver.
Peki efendim.
Ben de yavaş yavaş kalkayım.
Feridun evde mi?
Evet, doktora kontrole götüreceğim onu da.
Aa, Nesrin, şunu Bihter Hanım'ın odasına götürür müsün lütfen? Ben tepsiyi aşağıya götüreyim.
Bihter Hanım'ın odası kilitli. Giderken kilitlemiş. Girilmesini istemiyor belli ki.
Hadi canım. Her şey için teşekkürler.
Rica ederim. Öp Feridun'u.
Gel de sen öp bir zahmet.
Tamam.
Hoşça kal.
Güle güle yavrum.
Güle güle efendim.
Hoşça kal Katya.
Ne oldu? Ne dolaştırıyorsun elinde? Çıkarsana şunu yukarıya.
Efendim, Bihter Hanım'ın odası kilitliymiş.
Neden?
Girilmesin diye herhalde.